Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Meyve Craft'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. E, şimdi bugün e, ben evimin ikinci katını tamamlayacağım. Yani inşallah. İnşallah e, bu kadar odun yeter yani bana. Yani inşallah biraz daha fazla oduna ihtiyacım olmaz yani, kalmaz yani. Ve akşam oluyor. Yunus. Bu blok clutch. Alo. Yunus. Biber. Ha dur bekle. Sesimi kıstım. Ha konuş. Ha tamam tamam geldi. Yanlışlıkla sesi e, şeyin se- sesini kısmışım kulaklığın.
Müzik ne işe yarıyor ki Minecraft'ta? Sadece dekorasyon.
Dekorasyon mu?
Adam falan
Uyu. E, bugün ben e, ikinci katımı bit bitirip e, şey yapacağım. Teras yapacağım. Ya inşallah e, bu kadar odun yeter yani. Artık e, bu, bu kadar da yetmezse ağlayacağım.
Sen bayağı büyük evler yaptığın için öyle. Yoksa evle alakalı yani yoksa e, şey yok yani. Alakası yok.
Bu arada fark ettim de evimin kapısı yok be. E, e, şeyine bakacağım e, evine. İyiye benziyor ya. Şimdi e, buradaki bütün e, kumlar bir anda e, e, parmağımı şıklatınca yok olacak.
Hayır olmaz. Git şey buraları yoksa şurada diğer adada kalsın, diğer
Diğer ada. Steklerce şeye ihtiyacım var, kuma. Oha lan, bu, bu ne?
Diğer ada. Tamam. Bir iki stack buradan. Bir iki stack daha. Oha. G- Grape diye bir şey çıktı lan. Ee, tamam ben e, stacklerce kum topladım ama bayağı bir şeye de ihtiyacım var. Taşa. O yüzden e, taş to- toplayacağım. Bu arada şişe yapmak e, grape ya yani e, excavate yapmak acıktırıyor mu?
Excavate mi? Evet.
Şimdi acayip fazla.
Andezit, andezit şey olarak geçiyor, taş olarak geçiyor ama taş kazma yapıyor. Saçma.
Şimdi aşağıya doğru ineceğim ve taş kazacağım. I'm on a single song.
Ben azıcık bakır arayacağım.
Ben kendime en az on tane <laughs> falan şey yapacağım, fırın. Gel buraya. Otomatik e, fırın farmı. on altı tane fırın yaptım kendime. E, fırınları ikinci kata yerleştireceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdik.
Yemeğin
Yemeğim mi? Azıcık var. Ama şu an kumları pişirmekle meşgulüm. Kumları pişirmekle meşgulüm. Hepsini almalı. Lan hepsini almış. Lan alıyor.
Ağacın fidanı ne yapıyor?
He?
Ağacın fidanı nerede?
Ben ne bileyim.
Yenilmiyor lan ama.
Aynen o yenilmiyor.
Aa,
Ee, koyacağım. Henüz daha e, kapı hizmetinize ulaşamadım. Şimdi şu an pişen camlarla bir şeyler yapacağız.
Hepsine var mısın? Bana eğlence
Şimdi ilk önce e, birinci katı bitirmem lazım. Ama kendime kapı yapacağım. Ve biraz daha oduna ihtiyacım var. K- kapı nerede olsun? Kapı burada olsun. Ha, hayır. Dur lan, kendime şey de yapacağım. Plaka. İki tane plaka. Tamam. Hiç odunum kalmadı.
Hayır, burada bitmiş olamaz. Bununla pişiyor mu? Pişiyor. Ama üzgünüz. Bunda az pişiyormuş. He tamam, onun şey, şey çıkmış. Teknik sıkıntıları çıkmış. Biberin. Ee, üzgünüz. Lan bir tane kalmış. Kaç dakika olmuş? Tamam, daha var. Burayı da doldurur mu? Hadi burayı doldursun. Öbürlerini alalım. Bu odun da e, ne zamandır burada. Tamam ya, yetti galiba. Tamam. Bir, birinci kat bitti. Yazalım. Lan. Birinci kat bitti. Uyu.
Ya bari oyundan çık. Uyu yazdık. Tamam. E, ederse etsin. Hadi. <laughs> Biber. Ne yapıyor bu? Alo. Allah Allah. Uyu. Uyu uyu. Uyu uyu. Uyu.
Videoda mıyız hala?
Aynen videodayız. Ee, birinci katı bitirdim ben. Gir gir.
Tamam. Güzel şeyler yapıyorum ama senin biraz.
Valla ben e, birinci katımı bitirdim. Ya gayet iyi şu an birinci kat. Tamam.
Şey, ben konuşacağım ya, biraz sıkıntıda.
Ee, niye? <laughs> Ne oldu ki? Neyse boş ver. Videoyu bitirelim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Ee, yeni video gelecek. Ee, bay bay. Bay bay yazıyor.